I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Nah, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like,
Damn, that's a cold ass honky.
rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, except my gator shoes. Those are green, draped in a leopard mink. Girl standing next to me. Probably should've washed this. Smells like R. Kelly sheets. Piss.
Güneş ışıksız olmaz, sensiz de ben. Güller yapraksız olmaz, sensiz de ben. Ateşle buz durur mu? Bu beden sensiz olur mu? Mecnun Leyla'sız olmaz, sensiz de ben. Ateşle buz durur mu? Bu beden sensiz olur mu? Mecnun Leyla'sız olmaz, sensiz de ben. Seni istiyorum seni, seni bekliyorum seni, seni çok seviyorum seni, bal peteğim. Seni istiyorum seni, seni bekliyorum seni, seni çok seviyorum seni, bal peteğim. Çöller yağmuru bekler, ben de seni. Bülbül gülünü özler, ben de seni. İğneyle kuyu kazdım, adını kalbime yazdım. Kerem Aslı'yı ister, ben de seni. İğneyle kuyu kazdım, adını kalbime yazdım. Kerem Aslı'yı ister, ben de seni. Seni istiyorum seni, seni bekliyorum seni, seni çok seviyorum seni, bal peteğim. Seni istiyorum seni, seni bekliyorum seni, seni çok seviyorum seni, bal peteğim.
Seni istiyorum seni, seni bekliyorum seni, seni çok seviyorum seni, bal peteğim. Seni istiyorum seni, seni bekliyorum seni, seni çok seviyorum seni, bal peteğim. Seni istiyorum seni, seni bekliyorum seni, seni çok seviyorum seni, bal peteğim.
Ay nasıl güzel bir şarkı. Bir de Gökhan'a aitmiş bu.
Teşekkürler. Yok, bu değildi aslında da. Ee, tabii yanlış şarkı geldi ama bu da güzel bir şarkı ilk albümden.
Değil miydi? Kimi, kimin bu şarkı?
Ankara'da e, müzik yönetmeni bir çok sevdiğim bir dostum var. Mehmet Narin, ona ait. Şarkıdan sonra bütün balcılar peşimizde koştu ama <laughs> tabii ben geri <laughs> ben geri çekildim.
Ay o balcılar ay.
Aslında şöyle bir şey, tam bu bal reklamlarına denk geldi bu şarkı. Birkaç programa katıldım. Yanımda da bal reklamı yapan birileri vardı. Dedim ki ben bundan sonra en güzeli programlara katılmayayım. <laughs> Balsız programlara çıkayım.
Bal peteğim. Çok güzel ama çok duygusal bir şarkı.
Dört sene oldu bu şarkının üzerinden. Dört sene geçti.
Sesin de çok güzel. Yani buradan meslektaşlarıma, yapımcılarıma duyuruyorum.
Teşekkür ederim.
Bu çocuğu değerlendirin. Yazık günah. Vallahi çok beğendim Gökhan'cığım.
Teşekkür ederim.
Gökhan kardeşimiz çok çok güzel yerleri hak ediyor.
Çok sağ olun.
Hep derler ya çok daha iyi yerlerde olacağını. Onun zaten sonu ucu bucağı yok gerçi de. Ama bir an önce isim olmalısın diye düşünüyorum.
Sizin kalbinizin güzelliği yeter. Hani bu sözleri duymak bile zaten bana azim ve güç veriyor.
Gerçekten öyle. Yani yemin ederim ki kelimeyi
Teşekkür ederim.
Aha.
konuşamayan, şarkı söylemeyi bilmeyen insanlar alıyorlar eline mikrofonu.
<clears throat>
Ya o nasıl bir özgüven. Ben onları görünce var ya kendime güvenim inanılmaz artıyor.
Neredeyse ben de çıkaracağım. Ya herkes, herkes albüm yapıyor
Aslında şöyle bir şey.
Hadi
<laughs> Doğru.
ya.
göster kendini.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sana güzel.
Vallahi önüne, önüne gelen önüne gelen albüm
Ver mikrofonu söylesin bir tane.
Buyur kardeşim.
yapıyor. Ben vallahi size saygısızlık yapmam yani.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Ee, çünkü eline mikrofon alan albüm çıkarıyor Türkiye'de, İstanbul'da.
Her ailede bir güzel ses var yani.
Herkes. Tabii.
Aslında şöyle bir şey, biz seviniyoruz. Yani ben böyle ekranda hani e, özellikle rezil olan e, kendini nasıl diyeyim hani çok böyle popüler diye adlandıran sanatçı zanneden,
Ya canlı okuyamıyor, canlı okuyorlar. Ben inanamıyorum.
ben çok seviniyorum aslında onların o halini gördüğüm zaman. Diyorum ki Allah'ım sana şükürler olsun, bu verdiğin yeteneğe şükürler olsun ya diyorum.
Ben iki binli yıllarda, doksanlı yılların sonunda mankenlik yaptım. İşte tabii modellik yapınca bizim manken arkadaşlarımızın birçoğu görselliğe güvenerek albüm yaptılar. Ama benim de küçük yaştan beri, ben mesela küçükken bağlama çalıyordum, mandolin çalıyordum.
Aa, süper.
Benim müzik eğitimim küçük yaşlara dayalı.
Sen öyle olması lazım zaten.
Çok ön yargılı davrandılar benim albüm çıktığında. Aa bu da mı, aa bu da mı? Ama ben aslanlar gibi dört saat, beş saat canlı sahnede şarkı okuyorum yani.
Süper. Çünkü o tabandan gelmiş sizde.
Yani müzik kulağım gerçekten iyi. Şan eğitimi aldım. Yani Şimdi ön yargılı da olmamaları lazım. Ama bu da mankenlik yapmış, kendine güveniyor.
Tabii tabii. Ama şöyle bir şey hani e, tabii manken arkadaşlarımızdan da güzel sesli olanlar var ama sizin gibi e, dediğiniz gibi mesela çocukluğumdan beri hani müziğin içindeyim diyorsunuz.
İşte çıkartıyor diye. Ama var da mesela canlı okuyamayan var.
Tabii.
Bugün isim olmuş Türkiye'de. Konsere götürüyorlar, okuyamıyor.
Doğru.
Vokalistler de nereye kadar kurtaracak değil mi?
Tabii Orhan Gencebay bile ben ilk defa bugün dedim. Hiç canlı konser vermemiş.
Ama o farklı biraz ya. Çünkü
Ben ona bile şaşırdım bugün.
Orhan Baba bağlama şansın
o farklı. O baba tabii tabii.
Hı hı.
Hani onun bir
yeter ya.
Gerçek mi o yani?
e, şeyi hoca boyutu var, bir öğretici boyutu var.
Hiç konser vermemiş.
O artık hani e, yaşından kaynaklanan
Hı hı.
Farklı boyutta o, evet.
herhalde tabii. Hani biz onun şarkılarını dinleye dinleye büyüdük.
Mutlaka vermiştir canım geçmişinde.
Hiç vermemiş. Ben özellikle araştırdım. Çok merak ediyordum valla.
Hayranı mısın Orhan Gencebay'ın?
Severim. Çok merak ediyordum yani.
E, gerçekten hani müzikle uğraşan insanlar Orhan Gencebay karşısında hemen önünü, önünü yükler müziği biliyorsun.
No, çok saygıdeğer bir insan. Ben o maksatla demedim.
Ama şş, doğru söylüyorsunuz.
Şaşırdım yani.
Yok yok şöyle bir şey var. Bazı sanatçılar o albümde gösterdiği rengi hani sahneye yansıtamamak adına canlı okumamayı tercih ediyorlar. Belki hani ama üstattır yani her zaman önümü iliklerim karşısında.
Tabii, tabii büyük bir hocadır. Sadece şaşırdım.
Ne diyorsunuz canım yani o albüm tanıtımına gittim de ben ben de hayranım.
Hı hı.
Orhan Gencebay'a hayran olmayan yok ki. Elimizde bir tek o kaldı vallahi. Değil mi onun jenerasyonunda?
Tabii. Bir
Allah uzun ömürler versin.
Bu arada herkes ekran başına kilitlenmiş, bizleri izliyorlarmış. Sevgili e, benim değerli büyüğüm Bilal Şahin ilk albümümüzde sponsorumuzdu. O da bizleri izliyormuş Yozgat'tan.
Sponsorlara çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Kendisine selamlar olsun.
Onlar olmazsa bizler birer <laughs> hiç izleyerekten.
Aynen aynen.
Bilal Bey yine çocuğa sponsor olun. Klip çekecekmiş yani lütfen. Yakışır size sponsorluk. Zaten bahsetti reklam arasında da Bilal Bey'in desteğinden.
Ellerinden öpüyorum.
Ne kadar da vefalısın sevgili Gökhan.
Sanatçı büyüğüm Murat Balaban da e, sanırım o da sizlere konuktu.
Ay sus, Murat'tan bana bahsetme. İzliyor mu bizi?
<laughs> O da izliyormuş bizleri.
Murat beni ağlattın, ağlatmaya devam ediyorsun. C D hediye etti ya. Ölürüm diye bir şarkısı var.
Çok güzel değil mi?
Ay ne diyorsun? O kadar güzel ki Yekta. Dinlesen bayılırsın yani.
dinlemek isterim. Zaten e, oradan biz fazla şey yapamıyoruz yani sizlere ama mesela Aslanım orada tanınıyor.
He,
Kanada'da eğer Türkler bir ismi söylediğinde tanıyorum dedi mi demek ki o isim başarılı. Mesela Aslanım'ı tanıyorlar orada.
o çok güzel.
Mesela yarın bir gün ben sizi sorduğumuzda evet biz onu biliyoruz ya, bil ki siz artık yolun
Ne mutlu bize.
İnşallah, inşallah.
başlamışsınız demek. Çünkü Kanada çok uzak. Bir de eski Türkler var.
Hı hı.
İnsanlar gerçekten tabii bir de yeni çıkanları pek hatırlamıyorlar.
Bir de hasrettir herhalde. Hani Türkiye'de
Yani takip etmek ama mesela biz Aslan'ı oraya götürmeyi çok istiyoruz. Bahsettiğimiz zaman biliyorlar. Biz önce insanlara soruyoruz. Yani bu kişiyi tanıyor musun diye biliyorlar mesela.
kamuoyu yoklaması yapıyorsunuz yani.
Evet önce öyle yapıyoruz.
Ne güzel.
İnşallah geliriz yeni albümle.
İnşallah.
İnşallah, inşallah Gökhan Bey de bir gün
İnşallah.
Beraber geliriz Gökhan
inşallah,
İnşallah. Ne mutlu
kardeşimle.
inşallah.
olurum.
Elektriğin de çok güzel Gökhan. Gerçekten çok sevdim seni.
Teşekkür ederim. Aynı şekilde.
Yekta'cığım sen kaç senedir Kanada'dasın?
Ben iki bin birde gittim. on dört sene oldu sanırım.
on dört yıl. Ondan önce İstanbul'da mıydın?
Abi çok. Ondan önce yok, İskenderun'daydım.
İskenderun.
Hatay Kırıkhan'da okudum. İskenderun'da gidip geliyordum. İskenderun'da doğdum.
O kadar sıcak memleketi bırak sen <laughs> eksilere git.
He. Ya ilginç bir şey. Bak geçen bir anımı anlatayım.
Arabayı alışveriş merkezine koydum. Düşünün yani kırk derece dışarı. Aramızda belki şurayla var. Gitmedim. Gittim yarı yoldan girdim. O kadar soğuk yani. Kapıyı açamıyorsun.
Sonra buz, buz kesildi. Bak şimdi genç zaten Yekta da ama yaşından genç duruyor.
Buz buz.
Neden? O soğukta işte
Tabii tabii tabii
Tabii.
buzdan dolayı çocuk koruyor kendini.
tabii.
Tabii.
Ben de aynı şeyi söyledim zaten kuliste. Aslında şöyle bir şey, e, soğuk insanı dinç ve şey tutuyor ya, daha diri tutuyor diye düşünüyorum.
Ama rahatsız etmiyor. Bak ben buraya geldim üç günde nezle oldum yani. Rahatsız etmiyor.
He.
Kanada'da hasta olmuyorsun.
Ay.
Ama İstanbul dengesiz bir havası var.
Ben sevmiyorum.
Çok kötü hasta oldum ya.
Sıcağı soğuğu belli değil.
Soğuğu sevmiyorum gerçekten.
Aha.
Nefesim kesiliyor. Çünkü ben aşırı üşüyorum. Böyle dişlerim birbirine değiyor falan, böyle abartı derecede üşüyorum.
Aha. Şu an buradaki havada mı?
Yani her yerde üşüyorum. Hafif soğuk olsun. Şu anda bile üşüyorum yani. Stüdyo bile biraz soğuk.
Aslında ben de soğuğu çok seviyorum ya.
Sıcak geliyor. Alışkanlık işte.
Nedense çok seviyorum soğuğu.
Seviyor musun? Şimdi ne zaman doğdun mesela?
Ekim'de. Kışın doğdum beş Ekim'de.
İşte çok da kış değil aslında. Sen ne zaman doğdun?
Ben yirmi yedi Eylül.
Aynı yakınız.
Yani sonbahar çocukları.
Eylül'de doğdum.
Öyle olurmuş biliyor musunuz?
Tabii.
Hangi ayda doğuyor, doğuyorsan
Terazi burcu.
Terazi evet.
kış bebeği sen kışı seviyormuşsun. Ben baharı çok severim. Nisan doğumluyum.
Aha.
Uyuyor yani çok işte uyuyor.
Siz hangi burçsunuz?
Boğa yirmi üç Nisan.
Boğa. Ben de burçlu yirmi üç.
Bak doğum günümü unutmayın.
Tamam.
<laughs> yirmi üç Nisan hiç unutulacak bir gün mü?
<laughs> Unutulacak bir gün değil herhalde. <laughs>
O güzel bir günde doğmuşsun. yirmi üç tane.
Tabii çocuk bayramı.
Aynen çok güzel.
Çocuk bayramı çok güzel bir günde doğmuşsun.
Ay bugün ben de konuğum, kendimden de bolca bahsediyorum.
Hı hı.
Bakar mısınız? İstanbul'da yani Türkiye'de bu mesleğini yapmayı düşünmedin mi?
Hı hı. Futsal mı? E, bu şu an Efes Ligi kuruldu. Efes Pilsen Futsal Ligi. Mesela Beşiktaş istedi beni. Galatasaray futsal takımı onlar istedi. Ama ben oraya çok alıştım. Bir de orada tek bu işi yapmıyorum. Organizasyon yapıyorum.
Hı hı.
Bir de burada yeni başladığı için e,
Peki futbola yakın mı? Hani kuralları falan.
salon futbolu, basketbolun ayağıyla oynanan. E, zaten YouTube'dan da bakarsanız çok zevkli bir oyun. beşe beş oynuyor. Bir kaleci, dört oyuncu.
Hakem var.
İki tane hakem var. Bir so dört oyuncu.
Aa dört oyuncu.
Ama bu oyun e, tekniğe dayalı bir oyun. Yani herkes oynayamıyor.
Hmm. Peki yaş hani diyelim futbolda kırk yaşına geldiğimiz zaman bırakıyoruz.
Çok hızlı olacaksın. Yok, bunda yaş sınırı yok. Mesela bizim orada birinci ligde futsal birinci bir oyuncu oynuyor.
He.
kırk iki yaşında. Ama büyük
O güzel, çok güzel.
Bayanlar da oynuyor mu?
bayanlar bizim orada var. Ama burada he.
Var mesela Türkiye'de de bayan futbolcular var. Ama ben hep erkeğe yakıştırırım canım. Yani ne alaka şimdi? Biz çocukken futbol oynardık.
He.
Ben hep kaleci olurdum. <laughs> Ama
Bayan futbolcuların böyle baldırları oluyor falan, çok ilginç oluyor yani.
Bir de ne bileyim
enteresan.
Değişik.
böyle hani bayanlar hani erkektedir ya böyle futbol oynar ter kokar falan filan işte.
He.
Hani bayanla öyle geldiğini düşünemiyorum. <laughs> Eve çantaya atıyor falan.
Ya bilmiyorum da.
Zaten saygısızlık olmasın da
<laughs>
Herkesi hayat eşittir derler de.
erkek gibiler zaten. Hı hı.
Yok kardeşim, bazı meslekler var bayanlara yakışmıyor.
Çünkü yaratılış yani. Yaratılış öyle değil.
Mesela pilotluk, uçak erkekler kullansın yani. Doğru düzgün bayanlar araba da kullanamıyor. Bırakın yani uçağı hiç kullanmasın.
Tabii.
Trafikte yani sağ olsunlar bayanların adı çıkmış. Ben iyi bir şoför olarak Yanıltıyorum böyle görenleri ama gerçekten de çoğu bayan kötü kullanıyor.
Ama şey e, hani tabii ki güzel süren bayanlarımız var ama bir dalgınlık var ya. Artık refleks yavaşlığı mı var?
Bayanlar çok stresli oluyor.
Hani ya da aklında başka sorular mı var?
İnanamıyorum ya.
Eve gideceğim, yemek yapacağım, işte eşim evde bekliyor.
Hele ki o okul çıkışındaki bayanlar çocuklarınızı almaya giderken bir sakin olun. Bir gün orada bir kaza yapacağız ama ne zaman bilmiyorum.
Bayanlar hep sevgililerini düşünüyor araba sürerken mesela kaza yapıyor ciddi diyorum.
<laughs>
Aman onlar eskidendi be. Nerede şimdi kimse kimseyi düşünmüyor.
Yok ya, hala öyle. Türk kızları özellikle çok kaprisli oluyorlar yolda araba.
Bir de şey moda hani Facebook'a bakayım, Twitter'a bakayım falan filan derken iyice
Facebook zaten
Bir
dalgınlaşıyorlar.
günümüzde çok moda.
heyecan yapıyorlar. Yok yok bizim orada okul çıkışında böyle bir heyecanlılar, çocuğunu almaya gidiyor.
Ayrıca da bir şey söyleyeceğim. Ben geçen araba sürerken gördüm. Bayan araba sürerken makyaj yapıyor böyle. Yolda oraya bakıyor.
O artık o klasik.
Onlar onu çok şaşırdım mesela.
Benim gibi yayına yetişen biri olmasın. Bak onu ben de yapıyorum bazen.
Aha. Ben ha öyle mi?
<laughs> O,
Çok şaşırdım.
Trafikte eyvah diyorum yayına yetişemiyorum, yetişemeyeceğim.
Çok gördüm onu.
Ama trafik duruyor tabii. Hareket halindeyken biraz zor oluyor.
o ayrı bir yetenek olsa gerek. Erkekler yapamaz diye düşünüyorum işte bunu.
Erkekler pek yani sanmıyorum. Bayanlar çok ya.
<laughs> Düşünemiyorum onu.
Böyle alıyor eline bir de böyle böyle sürüyor.
Mesela ben erkek gibi kullanıyorum arabayı. Diyorum ki yarın öbür gün arabayı satarken bayandan diye yazmak <laughs> biraz hata olur diye düşünüyorum.
<laughs>
E, pek yani o kategoriye girmiyorum.
Araba alırken bayandan dediğin zaman alıyor zaten. Temiz oluyor araba.
İşte o arabayı ben, benimki öyle onun için geçerli değil.
He, o kategori.
<laughs> Benimkinde direkt bayandan gibi ama erkek olarak düşünün diye.
He.
<laughs> Araba şu anda birazcık şey, gerçi hasar falan yok da.
O zaman hızlı seviyorsunuz.
Biraz yıpranmış. Yani çok şimdi kötü örnek olmayalım da hız pek yapamıyoruz artık biliyorsun, cezalar çok sağlam. O hız şeyinden geçmemen lazım. Belli bir ölçüsü var. E çok emin olmadığım sürece öyle kendi kendime.
Hmm.
Burada yaya hakları hiç yok ama ya. Türkiye'de yani trafikten var.
Avrupa ile çok farklı.
Çok farklı ya. Burada hiç yaya hakkı yok.
Konu trafikten açılmışken mesela Avrupa'da bir korna sesi duyamazsın.
Hı hı.
Mümkün değil.
Hı hı.
Burada biz kornayla konuşuyoruz.
Bizde adet. <laughs> Hatta enteresan konular çıkmış.
<laughs>
Geçen Ankara'ya gittiğimde öğrendim. Böyle oynaması falan basıyor oradan. Resmen Ankara'nın bağlarını çalıyor korna.
Ankara'nın bağları.
<laughs>
Ya şeye sinir oluyorum. Şimdi ışıklar yandı ya, yeşil ışık. Daha dur bismillah yeni yandı yani, arkadaki bir basıyor kornaya sanki böyle var ya panik oluyorsun.
O koltuğa oturduğu zaman hani insanlarda herhalde şey psikolojisi oluşuyor. Hani hemen birden gitmeliyim ya da bir isyan psikolojisi oluşuyor arabanın koltuğuna <laughs> oturduğunda ins- insanda.
Kesinlikle ya, değişik. Tabii Avrupa'nın trafiğiyle mümkün değil.
Ya bizim orayla bura çok farklı ya. Burada
Ama is-
Yol vermek zorundasın yani.
çok.
Burada mecburi yollar var tabii, trafik kuralları. Bu yol vermen gerekiyor.
Hı.
Onu bırakın arkadaşlar, ambulansa yol vermiyorlar. Daha ne diyeyim ben size yani.
ya bir de tabii şey İstanbul özellikle Avrupa'dan gelip İstanbul'u gören tabii de bu nasıl trafikte ama hani ben <laughs> ben doğma büyüme Ankaralıyım.
Bu düzelmiyor. <laughs> Nasıl şey?
Hani orada daha rahat araç kullanmak daha daha güzel.
Aa tabii canım. Daha düzenli Ankara, kesinlikle daha düzenli.
Orada
Ankara'dan bizi izleyenlere selam olsun.
aynen aynen.
Biz bugün niye telefon almadık? sıfır iki yüz on iki beş yüz elli altı seksen sekiz yetmiş. Oğlum beni izliyorsa Baran bir bağlan bakalım, neler yapıyorsun? Ders çalışıyor musun? Karne süper olduğu için her gün hediye alıyoruz sana, karne hediyesi. Sanki çok Güzel takdir getirdin de maşallah. Her gün o hediyeler bitmiyor. Ara bir sesini duyalım. İçimden geldi. Oğlum bağlansın. Bakalım bağlanacak mı? Şimdi sanatçılarla alakalı Ahmet Bey'le düzenlediğiniz çok güzel bir proje var.
Hı.
Bundan istersen biraz bahsedelim.
Şimdi futsal Türkiye'de daha tanıtmak için bütün e, geldiğimden beri sanatçı arkadaşlarla görüşüyorum.
Hı hı.
Tanınmış sanatçılarla, eski futbolcularla.
Burada ara sıra halı saha maçı yapıyorlar.
Halı saha maçı ben de sağ olsun misafir oldum birkaç maça. Salonda oynayacağız. Birçok sanatçı gelecek. E, eski futbolcular gelecek. Acunlar gelecek. Bir futsal maçı yapacağız. Bunun bir tanıtımı için. Hatta ona da e, sizler de davet ederiz, izlersiniz.
Hı hı.
İnşallah seve seve.
Televizyon gelecek, çekim yapacak. E, şu an hazırlıkları yapıyoruz ama bir buçuk ay sonra oynanacak.
Peki Türkiye'de bir takım var mı futsal? Takımı kuruldu mu?
Türkiye Futsal Birinciliği var Efes Pilsen adı altında.
Takımlar var o zaman.
Hı hı, takımlar var. beş yıldır var benim bildiğim. beş altı yıldır. Milli takımımız var mesela.
Aslında demek ki basına yansıtılsa
Basın biraz ilgi göstermiyor ondan dolayı zaten. Ee, milli takımımız var mesela, çok başarılı. Avrupa Şampiyonası'nda.
aslında e, diğer e, spor dalları da bu konudan hani sıkıntı.
Türkiye'de sadece futbol yani.
Evet, futbol.
Futbol başka bir şey yok yani Türkiye'de.
Varsa yoksa futbol. Ben o kadar fanatik değilim mesela.
Hı hı.
E, hani soruyorlar hangi takımı tutuyorsun hiç büyüklerden falan. Ben diyorum Ankara Gücü'nü tutuyorum. Neden? Ben çünkü orada doğdum büyüdüm.
Şu Ankaralısın.
Oranın ekmeği yedim.
Bence en güzeli o.
Hani illa şey bekliyorlar benden. Fenerbahçe, Beşiktaş.
He.
Yok, ben Ankara Gücü'nü tutuyorum. Çünkü ben oranın ekmeği yedim. Hani şey değilim. E, tamam o da benim takımım. Ben de onu seviyorum.
Ya şimdi her şeyin abartısı zarar.
Tabii.
Bazen o kadar kendini kaptırıyorlar ki gerek yok yani.
Çok fanatik var ya Türkiye'de.
Tamam futboldur, güzel.
İnanılmaz.
Sporun her dalı çok güzel ama o kadar da abartıya kaçmak.
Benim arkadaşlarımın birbirleriyle konuşmadıklarını bilirim. Şu an dört sene küs olan arkadaşım var. Biri Fenerbahçeli, biri Galatasaraylı. Çocuklar konuşmuyorlar. Ya <laughs> ortada bir şey yok.
Bir de şey çok saçma ya. Şimdi Galatasaray yendi diyelim Fenerbahçe. Oğlum gördün mü nasıl geçirdik size falan filan.
Ha, ha, ha.
<laughs> Böyle Facebook'lara, Twitter'lara kadar, mesajlara kadar.
Of evet. <clears throat> Facebook'ta atışmalar inanılmaz, doğru.
Gerek yok yani. Sonuçta hepsi kardeş takım.
Tabii.
Dostluk önemli. O kavgalar.
İnsan öldürüyorlar ya.
Aslında
Ya neler oluyor.
İnanılmaz bir şey.
insanlar bir araya geliyor. Orada isteseniz belki otuz bin insanı toplayamazsınız. Hani biri bir çağrı yapsa otuz bin insan gelmez. Ama futbol insanları aslında birleştiriyor ama birleştirici yerde bizim herhalde ya Türkiye'de ya da dünyanın her yerinde bu sorun oluyor. Holiganlık giriyor. Aşırı fanatizm giriyor.
Dünyanın her yerinde var o.
Herkes ayrılıyor.
Dünyanın hemen hemen her yerinde.
Yani ben unutmuyorum bir gün Galatasaray'ın maçında işte kazanmış. Düşün ben Beşiktaşlıyım ama Galatasaray kazandı diye motosiklette geziyoruz biz böyle. İşte geze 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 Kartal'dan çıkıp Bağdat Caddesi'ne gelmişiz. <laughs> Bağdat
Oo.
Maşallah.
Caddesi. <laughs> Bir baktım taş atıyorlar Fenerbahçeliler. Tabii onların bölgesine girmişiz ya.
Ama siz de tehlikeli bir hareket, <laughs> harekette bulunmuşsunuz.
Yani gülerek anlatıyorum da gerçekten tehlikeli.
Çok tehlikeli.
Hiç gerek yok böyle şeylere.
Yani
Her zaman güzel birlik, beraberlik içinde. Yenilmek de yenmek de var futbolda.
aynen aynen.
Yenilgiyi kabul etmiyoruz hiçbir zaman sporda.
Aslında başta e, yönetenlerin ithamları çok önemli. Onların ekranda verdiği demeçler, onlar yüzünden de bir sürü insan yaralandı, belki vefat eden oldu. Yani Türkiye'de bana göre futbol takımının e, başındaki insanları daha böyle e, hani özenle
Evet, çok üzücü.
Hı.
seçmeleri lazım ki o insanlar birleştirici olmalı. Çünkü kulüplerin başkanı bir araya gelmiyor.
Doğru.
Hani insanlar nasıl gelsin?
Kesinlikle. Tabii daha mantıklı olanlar bazen yasaklanıyor ya, sırf bayanlar izliyor. Öyle bir ceza oluyor ya.
Bayanlar da küfür ediyor ya tribünde. Ben gördüm.
<laughs> Ben de
<laughs> Aynen ben de.
Nasıl küfür ediyor ya?
gördüm.
<laughs>
Ben şahidim vallahi.
Hatta çok yakın biri var.
Nasıl küfür ediyor?
Aile içerisinde. <laughs> Şok olmuştum, biraz şaşırdım.
Hı.
Şimdi gerçekten güzel bir proje. Peki ne zaman yürürlüğe girecek?
Bir buçuk ay sonra. Zaten hemen hemen her yerde bu pankartlar asılacak.
Çok az kaldı. Düşündüğünüz isimler var mı?
Acun Ilıcalı. Ondan sonra e, Hakan Kutlu.
Acun da tabii futbola bir merak.
Hı hı. O zaten onun halı saha versiyonunu yaptı.
Aşık, futbol aşık.
Daha önce.
Onun evini bir gün göstermişlerdi ekranda.
Hı.
Mutfağı böyle çim, işte kaleler falan var.
Hı.
Değişik bir evi var.
Bunun ofisi falan onlar da hani böyle çim bir görseniz.
Acun Bey istese herhalde bu sporu çok iş bir şekilde tanıtır.
O zaten onun halı saha versiyonunu yaptı daha önce.
Aha.
Biz de ben de işte bu futsal versiyonunu yapacağım. Ondan sonra kimler o? Tanju abi var. Tanju Çolak. Zaten ben onunla çok Kanada'ya gittim.
Ha, süper.
Maçlara çıktım.
Hı hı.
Birçok isim var yani şu an konuştuğumuz. Sen de oynatabilirim yani. Sorun değil.
Ben şey hakem olup düdük çalabilirim ya.
Oynatabilirim. Sen
<laughs>
Ben de oynayabilirim çünkü.
oynamak iste. Olabilir. Neden olmaz?
<laughs>
Çok güzel bir oyun ama bir izleyin var.
Biz çıkıp
Müthiş bir şey.
ay benim kondisyon, bayağıdır spor yapmıyorum.
Hı hı.
Bayağı zayıf. Ancak zor koşarım yani.
Bu oyun zaten güce dayalı, kondisyona dayalı, tekniğe dayalı.
Nefes nefese.
Şov oyunu yani. Şov yapacaksın bu oyunda. Öyle orta kesme, pas uzun pas bunlar yok.
Hmm. O zaman aslında seyircinin daha çok ilgi duyacağı bir oyun.
Çok farklı, normal bildiğimiz futboldan değil.
Merak ettim ya.
Sadece bir bakın internetten. Zaten çok seviliyor şu an.
Ben kesin izleyeceğim. Merak ettim.
YouTube'dan
Şu an merak edenler futsal yazsınlar internetten.
yatsınlar.
Siz bir bakın, göz atın, sonra reklamlardan sonra tekrar buluşalım.